Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz sizinle birlikte YDS, YDT örnek sorusuna bakalım. Bağlaç sorusuna bakacağız. Şimdi cümle biraz uzun gelebilir. Fakat ilk önce şıklara bakalım. A. Когда, ne zaman? И, ve demek. C'de но, ama fakat ancak. Чтобы, çünkü bir şey için ya da mak mek için. Поэтому, dolayısıyla. Şimdi burada bir ipucu vereceğim. Daha soruya bakmadan biz nasıl şıkları eleyebiliriz? Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar, чтобы, поэтому bu ikisi de aslında sebep sonuç cümleleri değil mi? Dolayısıyla, çünkü vesaire. Böyle aynısı çıkamaz. Bunlar gitti. Şimdi когда dediğimiz zaman bu sorudur. Ne zaman? Bu da gitti. Geriye kalıyor и, ve demek veya но. Hangisi gelecek? Şimdi buna bakacağız. Eğer bunlar paralel cümlelerse, yani bu iki cümle birbirine paralelse o zaman и gelir. Eğer zıt ise o zaman но gelir. Yani ama fakat ancak. Şimdi burada baktığımız zaman ne diyor? 2024 yılına ait, yani Aralık ayında yapılmış bir enflasyon verileri varmış, hesaplanmış ve Ocak ayı ile Şubat ayına ait ve orada ne olmuş? Diyor ki biraz, немного снизились, biraz azalmış. Bu nedir? Olumlu değil mi? Enflasyonda azalma olumlu demek. Diğer tarafa virgülden sonraki kısma baktığımız zaman остаются высокими, констатировали в Банке России. Rusya Bankası'nda neyi teyit etmişler? Yüksek olmasını, devam etmesini teyit etmiş. Ha, yüksek ise o zaman zıttır, bu eksidir. Demek ki artı eksi olduğu için bu direkt zıt gelir. Но. Yani burada azalmaya başlamış. Hani Aralık ayı ile kıyasladıkları zaman Ocak ve Şubat'ı, ama halen yüksek olmaya devam ediyormuş. Dolayısıyla biz burada no'yu seçiyoruz. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.